Evet, L E D sökümü nasıl yapılıyor? Arızalan L E D'imizi sökmek için şuraya bir tornavida sokuyoruz. Tornavidayla böyle aşağıya alıyoruz. Aşağıya aldığımız aşağıya aldığımız L E D'i şurada gördüğümüz kabloları sökerek yenisini takıyoruz. Bu kadar basit. Eğer aynısını alabiliyorsanız şuradan da değiştirebiliriz. Adaptörde bir sıkıntı yoksa, eğer aynısı yoksa şurada gördüğümüz iki tane kablo faz nötr, bunları değiştirerek tekrar şuradaki sekmanları yerine takıyoruz. Bu şekilde bu şekilde değiştiriyoruz. Evet, internetten bu şekilde bir L E D aldık. Bayağı uygun aldık. Bunu takıp nasıl çalıştığını göreceğiz. Şu iki kabloyu yukarıda gördüğümüz kablolara takacağız. <clears throat> Evet, L E D'imizin bağlantısını yaptık. Açtık. Bu şekilde yanıyor. Geri sekmanları yukarıya oturtturarak yerine takacağız. Evet, taktık. Bu şekilde işlem tamam.